Şimdi neredeyiz? Ee, Bayındırık tarafına giden suyu tekrar açmışlar. Ee, Çivril Belediye Başkanıma telefon açtım. Ee, tekrar kapatıyoruz. Sel suyu tamamen Eber Gölü'ne akması için e, bir sürü çabalar veriyoruz. Eber Gölü'ne su gelsin diye e, devlet büyüklerimiz, Sayın Valimiz, e, Devlet Su İşleri Müdürümüz destek veriyor. Göle e, dozerler, kepçeler gönderdiler. E, şimdi buraya fotokapan kurdum. E, Kaymakam Bey'le de görüştük. Eğer ki burayı tekrar oynayan biri olursa e, savcılığa şikayet edeceğiz. Fotokapanla sonuçta yakalanacak bu kişi. Kim yaparsa arkadaş sonra e, bizi şikayet ettin diye bir e, sonuca varılmasın. Her, her kim e, burayı oynarsa suyunu e, almaya çalışan Yeşil Çiftlik'ten, Sultan Dağı'ndan, Yakasenek'ten e, bahçesi olup da suyu çalmaya çalışan, kepçesiyle gelip de doğanın dengesini oynamaya çalışan kişinin hakkında soruşturma açılacaktır.